Merhaba arkadaşlar, ben Tamer.
Ben de Cem.
Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Pocket Edition on üç nokta bir.
Hangisine girelim?
Evet, bunu. Şimdi devam edelim. Evet. Evet, şimdi.
Te bin tane T N T'nin patlamasını yapacağız biz.
Belki öyle yapmayacağız. Sen ne konuşuyorsun öyle? Belki öyle yapmayacağız.
Oğlum, bari çekimde böyle konuş. Arkadaşım.
Biliyorsunuz bir keresinde zaten Herobrine'i çağırmıştık.
Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz.
Şimdi ben aslında öyle bir güzel bir şey yapmıştım ki. E ne yapmıştım ben bu arada? Güzel bir yere bir şey yapmıştım ama hatırlamıyorum. Hayvanat bahçesi. Öyle güzel olmuştu ki. Kendim yırtacaktım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an onu yapabiliriz belki.
Evet ama bakın belki söz vermiyoruz. Söz vermiyoruz.
Belki yaparız. Belki e, o şeyde normal bir hayvanat bahçesi yapamayız.
Evet.
Doğru, başka bir şey yaparız.
Evet, hayvanat bahçesini yapamayız belki.
Ama değişik bir şeyler yapabiliriz.
Mesela.
Mesela e, dört katlı bina ya da beş katlı altı katlı bina. Ne dersiniz onu yapalım. beş katlı bina olabilir mesela.
Ama olabilir. Olabilir.
Şu an biz bir tane dağ bulup oraya bir şeyler yapacağız.
Bir de size e, videolarımızda bir tane cehennem kızı yapmıştık. O kadar olmadı. Çok üzgünüz gerçekten. Şimdi sizlere
<laughs>